Kanal tedavisi sonrası dişlerimizi kendi dişlerimiz gibi kullanabiliriz. Kanal tedavisi olan dişlerimizle sert yiyecekler yenilmemesi gerekmektedir. İyileşme yaklaşık iki yıl kadar sürmektedir. Bu süreç içinde diş hekimimize kontrollü gittiğimizde bizler o bölgeden filmler alarak öncesi ve sonrası hastalığın durumunu değerlendiririz. Kanal tedavisi sonrası dişteki harabiyet çok fazlaysa bu dişlere fiber post uygularız. Bu kanal köklerinin içinden destek alarak dolgunun tutuculuğunu artırmaktadır. Daha sonrasında bu dişlerdeki harabiyet çok olduğu için kaplama tedavisiyle bu dişleri restore ederiz. Sonrasında tedavi bittiğinde hastalarımız bu dişlerini kendi dişleri gibi kullanabilmektedir. Yeter ki bu dişleriyle çok sert yiyecekler yemesinler. iki yıl boyunca iyileşme devam ettiği için altı aylık aralarla bizlere gelmeleri gerekmektedir. Biz geldikleri zaman hastalarımıza önceki filmleriyle kıyaslayarak yeni filmlerini çekeriz. Bu şekilde tedavileri her zaman kontrol altında olmuş olur.